Selam arkadaşlar. on yedinci haftadan herkese merhaba. Geçen haftaya hiç değinmeyeceğiz. Yani ilginç sonuçlarla bitti, tamamen sürprizlerle bitti. Bakalım bu hafta nereden kaybedeceğiz diyerekten on yedinci haftaya geçiyorum. Bültenin ilk maçı Kasımpaşa Beşiktaş maçı. Kasımpaşa geçen hafta Adana Demirspor'la berabere kaldı. Beşiktaş haftanın en büyük sürpriziydi. Beşiktaş'ta bu hafta Raşit Ghezzal, e, kırmızı kart cezalısı Necip Uysal, Alex Teixeira, Serdar Saatçi e, görev bulamayacak sakatlığı sebebiyle. Kasımpaşa geçen hafta iyi futbol oynadı. dört dört iki ile çıktı. Beşiktaş da dört dört iki ile çıktı, çift altılı. Yani artık haftalardır taraftarını üzdü. Bu hafta Sergen Yalçın istifa etmeli, etmemeli, gitmeli, gitmemeli muhabbetleri sürekli döndü. Ve Sergen Yalçın şu an için takımın başında. Bunu da krizi bir fırsata çevirmek adına Beşiktaş'tan artık bu hafta bir taraftarını üzmemesini bekliyorum ve e, maç sonucu iki düşünüyordum. Ancak eksikler sebebiyle de yanına da sıfırı aldım. Tercihim sıfır iki çifte şans. Üçüncü maçımız Trabzonspor Adana Demirspor maçı. Adana Demirspor geçen hafta Kasımpaşa ile kendi sahasında sıfır sıfır berabere kaldı. Trabzonspor ise Karagümrük deplasmanında iki sıfır gibi rahat bir galibiyet aldı. Bu maç özelinde bir eksikleri bulunmuyor. Adana Demirspor'da ise Balotelli geçen hafta kart cezası sebebiyle yoktu. Bu hafta ise oynayabilecek. Bu maç için tercihim Trabzonspor taraftarı önde kazanabilir. Çifte şans kullanmayacağım çünkü çifte şans hakkımı bu hafta Avrupa maçlarına ayırdım. O yüzden bu maç için tercihim maç sonucu bir. Dördüncü maçta Galatasaray Altay'ı konuk edecek. İki takım da son haftayı beraberlikle tamamladı. Ee, Altay'da yine eksikler var. Yani bir tam kadro göremedik ilk bir iki hafta dışında. Kalitian sarı kart cezalısı, Erik Björkander sakat, Ceyhun Gülselam koronavirüsü sakat. Galatasaray'da da uzun zamandır oynamayan Omar Abdullahi ve Arda Turan yok. Bu maç için tercihim maç sonucu bir yönünde olacak. Eğer Altay'ın sahasında oynasaydı tam tersi bir veya sıfır çift şans vardı ama Galatasaray kendi seyircisi önünde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu tercihim Galatasaray. Beşinci maçımız Kayserispor Antalyaspor karşılaşması. Kayserispor deplasmanda geçen hafta Rizespor'a bir sıfır mağlup olmuş. Antalyaspor da kendi evinde Alanyaspor'u üç sıfır yendi. Antalyaspor'un ileri hücum hattı her maç biraz daha hızlanıyor. Kayserispor'da da artık Hikmet Karaman'la bu e, karışık durum can sıkmaya başladı. Ben burada Antalyaspor veya Kayserispor'dan birinin galip geleceğini düşünüyorum. Tercihim bir iki. Beraberlik Kayserispor'a yaramayacak. Kayserispor'da saldırırken ya kazanacak ya kaybedecek diye tahmin ediyorum. Maç sonuç tercihim bir iki.
Evet, sıradaki maçımız Giresunspor kendi sahasında Karagümrük'ü ağırlıyor. Karagümrük geçen hafta Trabzonspor'u iki sıfır mağlup olurken Giresunspor belki de tarihi başarılarından birini elde edip deplasmanda Beşiktaş'ı dört sıfır mağlup etti. Güzel, kontrollü bir oyunla. Bu maç için tercihim iki takımdan birinin kazanacağı yönünde. Çünkü Giresunspor da yavaş yavaş kimliğini bulmaya başladı. Karagümrük'ün zaten bir kimliği vardı. Niye kazanmak ya da kaybetmek üzerine oynuyorlar? Görsel bir futbol oynuyorlar. O sebepten ötürü beraberlik çıkmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu tercihim bir iki. Toto'nun yedinci maçı güzel bir maç gerçekten. Ee, Hatayspor kendi evinde Başakşehir'i ağırlayacak. Bu maç için tercihimi öncelikle söyleyeyim size. Maç sonucu bir ya da iki bekliyorum. Beraberlik beklemiyorum. Hatayspor kendi sahasında yani bir canavara dönüşüyor ve Başakşehir'de potansiyelini yakaladı Emre Belözoğlu'yla. O yüzden gollü ve e, kazananın iki taraftan biri olacağını düşünüyorum. Beraberlik beklemediğim bir diğer maçlardan ve Toto'nun zor maçlarından biri. Tercihim bir ya da iki. Toto'nun sekizinci maçında Fenerbahçe Rizespor ile karşılaşacak. Bu videoyu çektiğimizde Fenerbahçe'nin e, henüz Göztepe maçını oynamadığını belirtmek isterim. Herhangi bir sakatlık, cezalı, aksi bir durumda tabii ki bu maça göre tercihimiz, tercihimiz değişebilir. Bu maç özelinde şu anki güncel koşullarda Fenerbahçe'nin düzensiz Rizespor karşısında kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu tercihim bir. Toto'nun dokuzuncu maçı Göztepe kendi sahasında Gaziantep'i ağırlayacak. Gaziantepspor açısından bakarsak kendi evinde adeta müthiş bir takım. Ancak deplasmanda da bir o kadar kayıp bir takım. Göztepe'nin de yine aynı şekilde Maestro ile birlikte bir düzensizliği var. İstediği puanları alamıyorlar. Güzel oynasalar da alamıyorlar. Kötü oynasalar da alamıyorlar. Bu maç özelinde ben artık iki takımdan birinin ya Göztepe'nin şanssızlığını kıracağına ya da Gaziantep'in deplasman galibiyetini kıracağı düşünüyorum. Maç sonucu tercihim bir iki. Toto'da Türkiye Ligi'nin son maçında Konyaspor kendi sahasında Malatyaspor'u ağırlayacak. Konyaspor Gaziantep deplasmanında üç iki mağlup oldu. Malatyaspor ise Galatasaray ile berabere kaldı önceki maçlarımızda. Ancak şöyle bir istatistik de var. Malatyaspor son iki üç maç özelinde Galatasaray maçlarını gerçekten iyi oynuyor ve iyi bir motivasyonu var. Sadece Galatasaray'da değil, yanlış anlaşılmasın, bütün büyük maçlarda konsantre oluyor. Hele başlarında Sumudica var. Ancak sezonun flash ekibi Konyaspor'un kendi sahasında ve taraftarı önünde önceki maçtan bağımsız olarak Malatyaspor'u rahat geçeceğini düşünüyorum. Maç sonucu tercihim bir.
Avrupa Bülteni'nin ilk maçında Wolverhampton kendi sahasında Liverpool'u ağırlayacak. Bu maç özelinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Yani analiz de yapmak istemiyorum. Liverpool, Liverpool yani. Çok büyük bir sürpriz yani. Wolverhampton olursa zaten Toto'nun yüzde seksen seksen beş kuponları gidecektir. Ben de o giden kuponlardan birisi olacağım. Bu maç için maç tercihim direkt iki Liverpool yönünde. Toto'nun on ikinci maçında Real Sociedad kendi evinde Real Madrid'i ağırlayacak. Real Sociedad bu sezonun flash ekiplerin, flash ekiplerinden birisi. Real Madrid'de kazanarak gidiyor. Bu ilk iki sırayı paylaşan takımlar bunlar. Real Madrid Sevilla'yı son anlarda, son dakikalarda gelen golle mağlup etti. Bu maç için tercihim Real Madrid'in yenilmeyeceği yönünde olacak. Ancak Real Sociedad'da kendi sahasında direniş göstermesini bekliyorum. Bu maç için tercihim sıfır iki. Toto'nun on üçüncü maçında Roma kendi evinde Inter'i ağırlayacak. Ya bu yıl imkanım olsa İtalya Ligi'nin her maçını kapatırım. Gerçekten hiç sevmediğim bir lig Toto açısından. Roma Mourinho yönetiminde çok değişik bir arayışlarda. Inter'in iyi kötü bir düzeni var. Bu maç için tercihim sıfır iki. Inter'in kaybetmeyeceği yönünde. Daha doğrusu yine aynı şey olmasına rağmen Roma'nın kazanamayacağı yönünde. Maç sonu tercihim sıfır ve iki. Toto'nun on dördüncü maçı Napoli kendi evinde Atalanta'yı ağırlayacak. Napoli'ye kazanır oynuyorum, kaybediyor. Atalanta'ya aynı şekilde kazanır oynuyorum, kaybediyor. bir iki oynuyorum, berabere bitiyor. Napoli'ye aynı şekilde bir iki oynuyorum, berabere bitiyor. Ya ben bu maçta her şey olabilir. Tercihi biraz size bırakıyorum. Benim tercihim, ben oynayacağım kuponda bir ve iki çifte şans oynayacağım. Bu takımlar hakkında daha da fazla konuşmak istemiyorum. Napoli şampiyonluğu istiyor. Atalanta'da Totocuları patlatmaya çalışıyor. O yüzden herkese bol şans bu maç hakkında. Toto'nun on beşinci ve son maçında Borussia Dortmund kendi sahasında Bayern Münih'i ağırlayacak. Borussia Dortmund yine Toto'da vardı geçen hafta. Wolfsburg'u mağlup etti deplasmanda. Bu hafta kendi evinde de Bayern Münih'i mağlup edip liderliği almak isteyecek. Ama ben Bayern Münih'i asla hiçbir zaman karşıma almak istemem. Rakip kim olursa olsun. O sebepten ötürü bütçem dahilinde de maç sonucu iki olarak değerlendirdim. Toto'nun son on beşinci maçında maç sonucu tercihim Bayern Münih kazanır yönünde. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izleyenlere. Bu hafta umarım kazanırsınız, kazanırız. Hepimize bol şanslar. Siz de fikirlerinizi yorum olarak belirtirseniz karşılıklı konuşabiliriz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yeni haftada görüşmek üzere.